Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Adanın canı en sevdiği neyi?
Soslu makarna istedim.
Evet, kremalı makarna istemiş ve ben kremalı makarna yapacağım kızıma. İşten geldim şimdi. O ne istiyorsa onu yapacağız. Bakalım. Kızım tuzu alabilir miyim?
Tabii anneciğim. Hı?
Burada. Burada. Dolabımızda olması lazım.
Boyum yetmez tabii.
Tamam tamam anneciğim dur. O zaman onu kapatalım. Onu kapatalım.
Tamam.
Şurada tuzumuzdan yeterli olur zaten. Çok da fazla koymamıza gerek yok.
Ben yapacağım anneciğim.
Tabii. Dökebilirsin anneciğim. Dök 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 dök. Aa!
<laughs>
Hepsini döktü arkadaşlar. Hepsini döktü. Ne yapacağız?
Bir şey olur mu?
Ne bakacağız?
<laughs> Bir şey olur mu?
Olmaz bence.
Ben karıştırayım.
Bunu karıştırayım ama çok dikkat et, olur mu anneciğim? Tuz erisin.
Tamam.
Ben de en sevdiği spagettiyi alıyorum ve geliyorum.
Anne gide gide arkadaşlar mavi o. Gide gide mavi oluyor.
Ne oluyor? Evet arkadaşlar. Biraz da tavuğumuz var.
Gide gide.
Tavukla güzel bir yemek yaparız diye düşünüyorum.
Anne ama ben tavuklu istemiyorum.
Tamam. Kızıma sadece ne yapacağız? Makarna ama neli? Kremalı istiyor arkadaşlar. Kremalı yapacağız. O zaman bunu da Adanın babasına yaparız.
Yeter mi anne karıştırdım arkadaşlar. Anneciğim yeter mi?
Tamam. Bence yeter. Şimdi suyun kaynamasını bekleyeceğiz.
Tamam arkadaşlar.
Evet. Kapağımızı kapatalım. O esnada da bize bugün neler yaptığını anlatabilir. Bugün neler yaptın anneciğim?
Ee, şey yaptım.
Neler yaptın?
Ama arkadaşlar.
Aa, bir de arkadaşlar biliyor musunuz?
Evet Can abi bizi bana Barbie evi aldı.
Birazdan evet. Evet ve biz birazdan o evi yapacağız. İsterseniz o evi nasıl yaptığımızı izleyebilirsiniz. Onun videosunu da paylaşacağız. Çok güzel bir Barbie evi değil mi Adacığım?
Evet sizin için bozduk.
Biraz mini, minimal. Yani çok küçük değil ama çok aşırı büyük de değil. Fakat yapması çok eğlenceli bence.
Evet.
İzlenebilir. Değil mi?
Evet.
İzlesinler.
İzleyin arkadaşlar.
Hatta beğeniyorsanız, like atarsanız içinizde, hatta yorumlardan bence. Ada şöyle yapalım mı?
Ben ya böyle yapalım. Ben
Yorum yapan iki kişiye e, yani hani biz seçeceğiz ve oradan Adanın oyuncaklarından hediye gönderebiliriz arkadaş isteyip.
hayır öyle değil. Bak böyle yapalım.
Heh, ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlarına?
Şey, bir, bir sürü beğenenlere, bir sürü beğenenlere, beğenenlere.
Ama bir defa, her kanal bir defa beğenebiliyor ya. E, yorumları yapabiliriz.
Aa, tamam. Tamam.
Ya da en çok yorum yapana.
Şey, dur bir şey diyeceğim.
Evet. An, buradan anlat bakalım.
E, Abone olanlara şey dağıtacağız. Ee, labubu.
Ne diyorsunuz? Sizce abone olanlarla bunu mu dağıtalım?
Labubu. Bir de bir, bir tanesini de bana verin.
Ah, tamam, bir tane de adayı alıyoruz, tamam mı arkadaş? Ama abone olanları tek tek bakamayız. Onları bulamayız anneciğim. Ama şöyle yapabiliriz. Yorum yapanları içerisinden iki kişiye istedikleri işte labubu ya da Adana oyuncaklarından, bu yeni olanlardan bir tane hediye edebiliriz.
Evet, labubu, labubu.
Tamam o zaman arkadaşlar şöyle karar verdik. Yorum yapanlara, yapanlardan iki kişi seçeceğiz. Onlara labubu vereceğiz. Adres isteyeceğiz. Ee, ama bir tane de Adoş alacağız. Yani biz üç tane alacağız, ikisini dağıtacağız. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi suyun kaynamasını bekliyoruz. Ve kaynamak üzere. Biraz fazla tuz döktük. Ne yapacağız?
<laughs>
<laughs> İnanmıyorum. Arkadaşlar biraz tuzumuz fazla oldu. Adaya yeni sıvı aldım arkadaşlar. Beğendiniz mi?
Evet.
Nasıl?
Ben bunu biraz kullandım.
Biraz benim kıyafetim uyuyor mu? Evet, çok az kullandı.
Ay o ben. Ama bu mor, bu mor, bu pembe.
Evet arkadaşlar ama biraz benziyor.
Evet. Böyle açılıyor arkadaşlar. Dur şöyle.
Evet, bakalım açabilecek mi?
Dur, şöyle, dur. Şöyle de annemler bana öğretmişti.
Evet, evet böyle.
Yine yapayım arkadaşlar. Dur kapat.
Arkadaşlar biliyor musunuz biz haftaya?
İstanbul'a gideceğiz.
Evet, orada babaannesi e, Adayı ve Liloş'u çok özlemiş. Bizim kızlar da çok özlediği için gitmeye karar verdik. Bir iki günlüğüne.
Hmm.
<laughs> Bakalım suyumuz kaynıyor mu?
<laughs>
Hayır, kaynamak üzere ama. Şimdi Adacığım ne yapalım? Kremamızı yapalım. Onun için başka bir tencere.
Kremayı bir yapayım anne ben. Yani sen, sen makarnayı yap arkadaşlarla. Ben arkadaşlarla krema yapayım. Çok mantıklı oldu sanki.
Çok mantıklı.
Hani sen buraya koy, ben kolay yapabileyim.
Ama olmaz ki, oranın ateşi çok az.
Bir şey olmaz.
Dur bakalım. Bir dakika. Şöyle tehlikeli olmasın. Kızım için birazcık dikkat etmem gerekiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar ocaklara yanınızda evet anne baba olmadan yanına yaklaşamayız değil mi kızım?
Çocuklar dokunamaz. Evet.
Evet, ben böyle şeyleri kızıma öğretmeyi çok seviyorum. Ay, canım kızım benim. Bir de bizim bir
İşler geldi diyelim arkadaşlar.
evet işten geldik. Bence olmak üzere, ne diyorsun? Evet, şimdi Adanın sevdiği krema sosu için birazcık yağ koyuyorum.
Ben koyacağım.
Tabii bir, çok az ama.
Tamam.
Biraz yağımız e, çok az. Evet. Tamam, yeter yeter, çok oldu.
Hmm.
Ada her şeyi çok koyuyorsun.
Çok da olmadı ama.
Tamam. Çok da olmadı. Bence ideal oldu.
Evet, o birazcık şey yapsın, ben de arkadaşlar kremamızı ben keseyim, kızım dökecek.
Evet. Dur, sen kes ama. Benim...
Bununla da karıştırabilirsin sonra anneciğim.
Tamam.
Tamam. Şöyle yapalım. Bir dakika dur. Ben tuzumuzu alayım yukarıdan. Senin boyun yetmedi çünkü.
Evet.
Tamam. Evet. Şimdi çekmecemizden de bir tane bıçak alalım.
Çok.
Ama bıçaklarımızı ben kaldırdım. Çırpın olmasın diye sana.
Ne çünkü bir tanesini onun elini kesmişti.
Evet. Tehlikeli olduğu için onları başka yere alıyorum. Sen bol kremalı sevdiğin için istersen iki tane krema koyalım anneciğim.
İki tane krema.
İki krema mı koyalım?
Evet ya da üç krema.
<laughs> Üç tane aşırı fazla olur anneciğim.
<laughs> O zaman iki krema.
Hı hı. Buyurun.
Ben yapacağım. Şöyle çok dökülmesin.
Hepsini dökebilirsin içine.
Tamam.
Suyumuz da kaynıyor.
Aa!
Dökebilirsin adacığım. Dök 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 dök.
Döküyorum.
Evet dök. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ay anneciğim korktum. Birazcık şeyini kısalım.
<laughs>
Anneciğim karıştırır mısın kızım?
Böyle.
Kesilmesin. Evet, karıştır karıştır iyice.
Anne ilk defa yapıyorum ben.
İyice karıştır. Evet. Artık ada büyüdün, sen yapabilirsin. Ama tabii ben yanında olduğum zaman, değil mi?
Evet ama büyüyünce.
Büyüyünce tek yapabilirsin.
Evet.
Mesela ben işten gelene kadar okuldan gelip yemeğini yaptığını düşünsene. Çok tatlı bir şey.
<laughs> Çok güzel bir şey.
Tabii canın isterse ama istiyor.
Anne sanki, anne sanki beyaz yumurta.
Beyaz yumurta mı?
Evet.
Hadi bakalım. Suyumuz da kaynadı.
Yumurtaya benzemiyor mu?
Evet, benziyor. İyice karıştırman, güzel karıştırman lazım anneciğim. Evet arkadaşlar, bu kremalı sevdiği için adacığım.
<laughs> Ben de dökeceğim yine.
Ben ona... İstersen ben dökeyim, sen karıştır. O zaman ben karıştırayım, dur.
Hayır, belki ben karıştıracağım, ben de.
Şey, e, sen dökene kadar ben karıştırayım, sonra karıştırmaya sen devam et.
Tamam. Dur.
Evet.
Hı? Elime değmez değil mi?
Dikkat et kızım.
<laughs> Sanki ben düşeceğim.
Tamam, al sen yap. Sen yap.
Oo.
Ben de son şeylerini kendim dökeyim. Karıştıracağım anneciğim.
Uy, değdi aslında. Yandı elim.
Yandı mı?
Şuna değdi.
Ay dikkat et aşkım.
Tamam. Anne şuna da biraz kaldı yapabilir misin?
O kadar.
Erir o erir.
Verir aşkım.
Erir gider.
Heh, ben de şimdi Adanın en sevdiği spagetti.
Oo, ben kıracağım onu da.
Sen bence onu karıştır anneciğim.
E ben kırayım sen karıştır. Ben koyayım sen karıştır. Tamam mı?
Ama bir dakika anneciğim.
Kırabilecek misin? İkiye böl. Beraber kıralım. Dikkat et, elin yanmasın.
Oldu.
Evet oldu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Ada, Ada bir defa kek yapmıştı. Tut anneciğim elimi. Bir defa kek yapmıştı. Şimdi de makarna yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Acaba benim kızım MasterChef mi oluyor?
<laughs> O zaman bir sayı tuttuk.
<laughs>
Şimdi onu da hemen yapabilecek miyiz? Hadi sayı, sayı başladı. MasterChef'teyiz.
Evet. Ha, süre.
Hadi. Süre.
Süre tutuyoruz, tamam.
Süre tuttuk.
Evet.
Hızlı. Anne. Hiç karıştırayım hala.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Takım oluyor ya bazı. Sen benim takımım.
Evet, biz pembe takım.
Evet sen de kız takım.
<laughs> Kız takımı.
Hadi.
Aa, bugün bir de şampiyon belli olacak Ada.
Evet.
Gerçek MasterChef'te.
Evet.
Ama kimse bizi geçemez.
Evet.
Evet.
Çünkü annem çok hızlı.
Liloş'um birazcık sesler çıkarıyor. Ne istiyor acaba Liloş?
Evet arkadaşlar. Ne istiyor acaba? Evet şurada. Ay. Şurada arkadaşlar annem.
Evet arkadaşlar, Liloş hemen aşağıda, şurada. Görünüyor mu anneciğim? Bence görünmüyor. Biraz görünüyor.
Azıcık görünüyor ama biz çok görünüyor.
O da kaynıyor.
Oo.
Harikasın anneciğim.
Biraz daha karıştırayım mı? Çok mu karıştırayım?
Çok karıştırmamız gerekiyor. Şimdi altını kapatacağım, yine karıştıracağız. Onun hep karışması lazım. Öyle yapma kızım. Şöyle.
Şunu ben sanki mantarlı oldu ya, mantar sandım.
Yok yok mantar. Sen mantar sevmediğin için mantar koymadık. Aslında bunu normalde mantarlı falan çok güzel olur ama Ada sevmiyor arkadaşlar mantarı.
Evet.
O yüzden biz bunu mantarsız yapıyoruz.
Kapattım anneciğim bunu.
Kapattım ama karıştırman lazım kesilmesin.
Evet tamam, karıştırıyorum.
Kızımı çok seviyorum. Çok seviyorum.
Süre tuttuk anne, hızlı yapmam lazım bazı zamanlarda.
Evet ama ne yapalım, biz ateş olamayız.
Bir dakika o hiç. <laughs> Anne bırak şunu.
Neden? <laughs>
Bana da o zaman su getir.
Nasıl konuşuyoruz?
Anneciğim bana su getirir misin?
Tabii ki kızım. Bu da duşumun bardağı. Hemen su getiriyorum.
<laughs> Yani. Oh.
Saçlarına dikkat et anneciğim.
Ay, toplasaydın anneciğim, ne yapayım? Ay, karıştırdım.
Evet buyurun. Ben şefime yardım ediyorum.
Bir tane daha şuraya bular mısın anneciğim? Oraya da gelebilir.
Durayım anneciğim.
Arkadaşlar annem nereye gitti?
Neden çıkardın kızım?
Kapattım, çok da güzel. Evet öyle yap ama sen çok kenara yapıyordun bunu. Çok da kenara yapma.
Oldu mu?
Oldu.
Bakalım.
Arkadaşlar yoğurt gibi oldu. Arkadaşlar sanki fırında yoğurt, sanki yoğurt pişiriyorum.
Evet.
Yoğurta benzedi yoğurt.
Ada, hangi- Ada, Lila hangi şarkı dinliyordu az önce? Kır.
Kırmızı balık gölde, kırmızı kırmızı yüzüyor.
Gölde kıvrıla kıvrıla. Değil mi? Onu dinliyordu.
Balıkçı Hasan geliyor.
Evet, şimdi süzeceğiz biraz daha. Süzeceğimiz için buraları toplamam lazım.
Evet.
Sen anneciğim e, devam et.
Tamam, karıştırmaya mı?
Karıştırmaya.
Anne yoğurt gibi oldu. Şimdi yanacak.
Yanmaz, altını kapattık anneciğim.
Yoğurt gibi oldu anne. Arkadaşlar yoğurt gibi oldu. Yoğurt seni nasıl çekerse. <laughs> Arkadaşlar beğenirseniz bize yakınsa eviniz gelin bize. Biz size güzel yemek hazırlarız.
Tabii ki. Biz ikram etmeyi çok severiz.
Evet. Çünkü Damla, e, Damla, Damla abla bizim eve geldi.
Çünkü
Biz onu çok güzel bir süsledik. Bir kah kahvaltı hazırladık. Ben de yardım ettim annem, anneciğime.
çünkü arkadaşlar evet.
Ben büyüyünce MasterChef'te, MasterChef'te oynayacağım. Yok ya da MasterChef'te oynamayacağım. Ben Survivor'da oynayacağım. Survivor'da oynayacağım ben.
Evet arkadaşlar, Ada inanılmaz heyecanlı bir şekilde Survivor'ın gelmesini bekliyor. En küçük fanatik olabilir yani. Bayağı bir seviyor.
Ben büyüklerden, büyüklerimden, büyüklerden tek bir mas şeyden şey seviyorum. Şey.
Master Chef neydi?
<laughs> Ne? Survivor.
Survivor.
Evet.
Uy, mis gibi koktu sevdiğim.
Arkadaşlar Ada çok seviyor bunu ya. Yani bayağı seviyor.
Uzun makarnayı çok seviyorum. Uzun makarnayı çok seviyorum.
Şimdi evet. Ve bana hep yaptırıyor arkadaşlar.
Sade bile seviyorum.
Çok yaptırıyor.
<laughs> Oo, suya bak suya. Hadi karıştırayım mı?
Devam ediyoruz. Karıştırıyoruz iyice. İyice, iyice, iyice bağlansın diye.
Oy.
Şöyle.
Öyle öyle.
Aslında ben buna normalde arkadaşlar işte sebze, mantar, karabiber çok seviyorum.
Mantarlı yapıyor.
Onları karıştırmayı.
Evet ama ben tek sade seviyorum ama sade soslu.
Ama benim evet benim kızım sadece şey ama e, pesto sosu seviyorsun. Bugün pesto sosumuz yokmuş.
Evet.
Kalmamış. O yüzden sade.
O yüzden bunu kullanıyoruz.
Evet, sade krema yapacağız. Evet bence.
Ben öyle de seviyorum. Sade krema da seviyorum. Değil mi anne?
Evet aşkım. Arkadaşlar şimdi adaya denettireceğim. Pişmişse. Pişmiş mi makarnamız?
Hmm. Pişmiş.
Pişmiş mi? Yani altını söndürebilir miyim?
Sonra mısın? Ama biraz sert.
Tamam, o zaman biraz daha kalsın arkadaşlar. Biraz sertmiş.
Sert olunca pişmemişmiş.
Prensesim. Makarna yapıyoruz anneciğim.
Oo. Anne bir oldu mu? Biraz daha mı şunun suyundan koysak makarnanın?
Su mu?
Evet, şunun suyundan koysak mı?
Olur. Sen istiyorsan neden olmasın aşkım?
Arkadaşlar yoğurt gibi, sanki yoğurt eridi.
<laughs>
Sanki yoğurtu pişiriyoruz.
Biliyor musunuz arkadaşlar, biz anne kız çok iyi anlaşıyoruz.
Evet. Ama bazen annem onu kızıyor.
Değil mi? Evet, eğer yanlış yaparsa mesela ne yanlış olabilir?
Ben karıştıracağım. Hı.
Mesela arkadaşlar saygısızlık yaparsa hemen uyarıyorum.
Anne ben karıştıracağım.
Uyarılarıma kızma diyor da. Ee, başka ne yaparsan adacığım? Mesela her şeye ağlarsa, yani o güzel bir huy değil. Bence sizler de her şeye ağlamayın.
Ay. Uy, sıcak, sıcak değil mi?
Ee, bu şekilde yani, değil mi? Saygısızlık asla.
Evet. Elim yanıyor.
Saygısızlık kabul edilebilecek bir şey değil, değil mi anneciğim?
Elim yanıyor ama.
Ama evet, bu biraz riskli aşkım. Sen onu karıştırabilirsin anneciğim.
Anne, anne yeter mi bence bu kadar bu? Karıştırdım, elim yoruldu.
Yoruldun mu? Tamam, yeter o zaman. Şimdi arkadaşlar buna yine ada bakacak. Biraz sıcak duş.
<laughs> Elini kuş gibi tırmandı. Sertliği bitmiş oldu.
Oldu mu? Bitmiş mi sertliği?
Evet.
En son tabakta şeyler e, arkadaşlarımıza gösteririz.
Tamam arkadaşlar.
Tamam mı?
Tamam.
Anne bu düşüyor sanki.
Bir şey olmaz. Sade de bırakmamı ister misin biraz? Yoksa hepsini kremalı mı yapalım?
Hmm. Biraz sade, biraz, biraz ama en çok krema olsun.
Tamam, bence yarı kremalı çok olsun. Alabilir miyim anneciğim? Elim yanmasın. Arkadaşlar elimizi tencere kuplarıyla böyle tutmuyoruz. Tencere kuplarından. Eğer ocaktaysa lütfen böyle şeylerle. Bunlar da yoksa havluyla falan tutabiliriz. Ama metaller çok sıcak olur ve yanabiliriz.
Evet. Ama biz de bazı onu oynuyoruz.
Oynayabiliriz.
Karıştırdım artık. Çok oldu anneciğim.
Tamam.
Artık bence yapmayalım sos artık karıştırma. Daha çok işimiz var. Değil mi anne?
Evet.
Liloş gene biraz ağlıyor.
Evet. Karıştır anneciğim.
<laughs>
Geliyorum Liloş'um. Yemek yapıyoruz aşkım. Tamam, bu kadar da sade kalabilir istersen.
Evet. Hayır biraz daha.
Daha mı soslu yapalım?
Şaka şaka.
Hepsi soslu mu olsun aşkım?
Ya hepsi de sos.
Tamam, bence hepsi soslu olsun.
Evet, hepsi de soslu olmasın.
Hepsi soslu olsun mu?
Hepsi de soslu olmasın. Biraz sade kalsın.
Emin misin? Ama o zaman da sosumuz fazla oldu. İki paket koyduk. Hı?
Ee, emin değilim.
İki paket.
Koy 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 koy.
Arkadaşlar iki paket olduğu için biraz sosumuz fazla oldu. O yüzden sade bırakmamaya karar verdik.
Benim tanıdığım var.
Adoşum, ben bunu karıştırana kadar kardeşine emziğini verebilir misin?
Tamam olur.
Teşekkür ederim.
Sandalyeye oturdum.
<laughs> Teşekkür ederim canım kızım. O da benim en iyi e, arkadaşım ve en güzel, en iyi yardımcım diyebilirim. Şimdi bunu başka tencereye alacağım arkadaşlar. Daha derin bir tencereye almak istiyorum.
Aldı. Aldı arkadaşlar.
Aldı mı? Tamam. Ses çıkarıyor.
Evet ama ses çıkarıyor ama dökülmüyor.
Aldı. Beğendim. Tamam.
Anneciğim ben yaş yapacağım da ayağına koymuş.
Evet, neredeydi bizim pembişlerimiz? Diğer pembişimizi nereye koydum acaba adacığım? Ha, şurada.
<laughs>
Düşmüş hemen.
Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. Elinizi yıkamadan yemek sakın yemeyin.
Evet, hem yemeyin hem yapmayın. Çünkü elimiz temiz olması gerekiyor elimizin.
Evet biz yıkadık.
Başka, evet, yıkadık.
Çünkü biz her yere dokunduk ama yıkadık. Değil mi?
<laughs> Elim kayıyor.
Hı, birden canım çekti. Birden canım çekti.
Canım çekti.
Evet.
Zaten sana yaptım aşkım.
Sana vermeyeceğim.
Olabilir.
Sana vermeyeceğim.
Olabilir ama ben sana ne diyorum anneciğim?
Bum, bum, bum.
Ya yemesem de olur ama paylaşmak çok önemli ve güzel bir şey.
Evet, sana vermek istemiyorum.
Tamam.
Ne çünkü en sevdiğim bu.
Tamam.
Bitmesini istemiyorum.
Ama mesela diyelim ki e, çok aç biri geldi. Ve evde sadece bu yemek var. Vermez miydin?
Verirdim ama sen çok da aç değilsin.
Ha, evet arkadaşlar, ama bak verilmiş, en azından bunu duymak beni mutlu etti.
Aç olana çok. Evde mi ben zengine vermem ama fakire veririm.
İşte bunları da işte öğreniyorlar. Küçük yaşta. Evet, makarnamız
Ben karıştıracağım.
hazır.
Nasıl karıştıracağımı biliyorum.
Aşkım bitti zaten.
Bak nasıl karıştıracağımı biliyorum. Tamam. <laughs> O kadar da içini bilmiyordum. Çok da az vaktim oldu. Süre bitti. Öyle yapıyorlar ya.
Hadi bir, iki, üç. Süre bitti. <laughs> Ama tabaklama yapacağız.
<laughs>
Süre ondan sonra bitmeliydi.
Hadi bir gidiyorsun.
Ama tabaklama yapmadık ki daha. Tabaklama yapalım.
Ha tamam. Hızlı hızlı hızlı.
Evet. Sayın bakalım. on, dokuz,
Bir, on, dokuz, üç, üç, bir, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Süre bitti.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Ada bunu yiyecek. Ama Ada arkadaşlarından ne istiyorsun?
Beğeni atmayı, kanala abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Çinçine basmayı unutmayın.
Bir de yorumları sizi seviyorum.
<laughs> Hoşçakalın.
<laughs>